Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün YouTube'a giriyoruz. Ne yiyebilirim? Dilim yanıyorsan acı biber yedim. Alfa'yı geçecektim. Hala da dilim yanıyor arkadaşlar. 7 yaşındayım da ben yemiyorum. Bu arada da Can Kosif'i izlemiyorsanız da Can Kosif yazıp tıklayabilirsiniz. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın tabi. Tabii ki de Prens Yankı'ya da abone olun. Bir de Ali Usta'ya da abone olun. Ondan gördüm hemen.
Evet, 1 TL'lik istenilmiş. Şimdi servise hazırlıyorum.
Ali Usta'nın sevdim.
Kardeşim, bende 1 TL'lik böyle oluyor.
Ali Usta. Ali Usta buradan geliyorsa yap bunu.
Sana özel servis yaptım. Normalde yok ama sana özel olsun. Evet, 1 TL'lik istenilmiş. Şimdi servise hazırlıyorum.
Arkadaşın olabilir miyim? Abime sormam lazım. Abi, ben bu çocukla arkadaş olmak istiyorum.
Kimin çocuğusun oğlum sen? Git lan buradan.
Abi özür dilerim. Kim attı lan bu topu? Ben attım. Dikkat etsene lan. Ne oluyor lan orada? Sen kimsin lan?
Ne yapıyorsunuz lan orada? Ben sana git demedim mi lan?
Abi ben...
Kes lan!
Abi çocuk beni kavgadan kurtardı.
Evet, Alp Sürücü'nün de kanalına abone olmayı unutmayın. Alp Sürücü'nün kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
يرتوي بالحب قلبي حب خير رسل ربي، من به أبصرت دربي يا شفيعي يا رسول الله.
Ne yapacağım? Arkadaşlar buna da abone olmayı unutmayın. Çünkü çok, çok duygusal bir şeyler anlatıyor.
أيها المختار فينا زادنا الحب حنينا، جئتنا بالخير دينا يا ختام المرسلين، يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله.
يرتوي بالحب.
Kanka bekle geliyorum.
Bu arada da pratik oyunun kanalına da abone olmayı hiç unutmayın. O çok güzel. Arkadaşım hatta o.
Hayırdır lan? Git Allah'ından bul. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Evet.
Aa baba bak Sude Gülen.
Sude kim kızım?
YouTube'daki hayranım.
Şey bir saniye bakar mısın? Benim çocuklarım senin hayranınmış da.
Tabii tabii tanışabilirler.
Merhaba ben Sude. Merhaba ben Merve.
Ne? Merve mi? Ulan yok.
Hayırdır ya? Merve olunca ne oluyor?
Hayır. Merveler kötü. Merveler sağlam.
Yeter ya. Merve'lerde ne istiyorsun? Benim kızımı üzdün. Bütün Merve'ler adına döveceğim seni şimdi ha.
Mervelere izin verme, merveler kötü kötü, merveler zalim zalim, merveler zalim zalim. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Buna da sağda abone olabilirsiniz.
Aa baba bak Sude Gülen.
Beyler hadi basket oynayalım.
Hey açılın. Mahallenin en zengin çocuğu geldi.
Semih Vural da abone olmayı unutmayın yine.
Nasılsınız zengin arkadaşlarım? İyiyiz canım zengin arkadaşım. Şu fakirlere bakın ya. Bekleyin lan şimdi. Abimi çağıracağım. Abi kardeşimin kafasına top attı.
Ne, kim attı?
Oo!
Hanginiz kardeşimin kafası top attı? Sen mi attın? Gel bakayım sen buraya. Sen misin lan topu kardeş? Oğlum niye attın lan kafasına? Git ondan özür dile şimdi. <laughs> Sana vuracağımı sandın. Vurmam. Ondan özür dile.
Özür dilerim.
Sarılın bakayım. Siz dostsunuz, kardeşsiniz. Bir top uğruna değmez. Sarılın bakayım.
Yine abone olmayı unutmayın.
Buna abone olmayı hiç sevmiyorum.
Çekil şuradan ya. Vahşi misin nesin?
Dünyada gördüğüm en güzel gözler.
Sen şimdi görürsün Eymen.
Evet, Eymen Boş TV'ye de abone olmayı
Seni kandırayım da gör gününü. Eymen neredesin babacığım?
Buradayım, buradayım.
unutmayın.
Neden bağırıyorsun?
Eymen bak sana havuç aldım. Gerçek havuç. Bak ne yapıyor havuca bak.
Beni kandırırsın. Bittin mi oğlum sen?
Ve Eymen oyununda da abone olabilirsiniz.
Sana iPhone 15 Pro Max aldım.
Ver bakalım Eymen.
Yakında klibim gelecek ve
Bunun içinde kesin salatalık var değil mi?
Yo baba.
klip kanalım açılıyor.
Kredi kartımla almıştım. Anneciğim verdin ya. Aa!
Ne? Kredi kartımla mı aldın? Gel buraya çabuk.
Kredi kartını almış babasını kaçar.
Sen şimdi görürsün Eymen. Seni kandırayım da
Evet, zaten bunu demiştik. Abone olmayı unutmayın.
Kim attı lan bu topu?
Evet, Cankut kanalına da abone olmayı unutmayın.
Oğlum dikkat etsene lan. Abi ben atmadım ki. Esna! Abi ne olur polis arama abi. Bırak lan elimi.
Arkadaşlar. Burada Ali'nin
Abi keşke polis aramasaydın, ben bir şey yapmadım. Madem sen yapmadın niye polisten korkuyorsun?
kardeş çıkıyor.
Ali!
Abi! Memur bey bu çocuk benim camlarımı kırdı.
Tamam birader, sıkıntı yok, devam.
Abi ne yapıyorsun ya?
Otur kardeşim, otur ya.
Abi vallahi ben yapmadım, iftira atıyor ya.
Rahmetli annemin üzerine yemin et. Gerçekten sen mi yaptın?
Abi yemin ederim ben yapmadım.
Hiçbir kardeş abisine yalan söylemez. Gel buraya.
Onlar da YouTube çekiyor.
Birader on numara oldu.
Kardeşim ne yapıyorsun sen ya?
Cankut kanalına da.
Islattın her yeri be kardeşim ya.
Abi ben orucumu açacağım ama param yok.
Oruç mu tutuyorsun lan sen? Helal olsun lan sana. Bekle kardeşim.
Abi ne olur bana pizza ver.
Kardeşim bak ezan okunacak zaten. Sen dışarıda bekle, ben geliyorum.
Tamam abi, sen çok iyi adam.
Aziz Allah!
Ne yapıyorsun lan sen burada?
Abi arkadaşı bekliyorum, bedava yemek verecek.
Ne bedava mı? Sen bekle bakayım burada. Oğlum sen bedava yemek veriyorsun lan millete, bu dükkan ne kazanıyor lan? Abi Ramazan oruç tutuyor. Bırak da verelim yani. Ramazan çadırı mı lan burası? Gençler işinin başına sabah kadar çalışıyorsun. Kardeşim patron çok kızdı. Sadece ketçapı kurtarabildim. Al bunu da idare et. Hadi çabuk buraya bak lan.
Cankut.
Buna zaten diyorum hep karşıma çıktı.
Oğlum. Telefonu.
Arkadaşlar babamı size göstereceğim. İlkin bir hemen abonemize bakalım kaçmış. Abonem düşük sesli. Kusura bakmayın. Eskisi gibi şöyle olsun arkadaşlar. Bak şu abonelerli olsun. Şu Dark Red'de var ya, onun abonesi olsa çok iyi arkadaşlar. Yakında sizle PUBG videosu geliyor. Berat'la. Şu video arkadaşlar. Hay, sesimiz çıkmamıştı ya o videoda. O videoda arkadaşım vardı. O hemen tıkla.
Bugün bunu
Siz abone ne yapmışsınız?
30'a kadar Bunu 30'a kadar getireceğim arkadaşlar. Abonem durdu. Yani
Gerçek ne yapmışsınız arkadaşlar?
kim abone etmezse onunla küseceğim artık.
Ve babam merak ediyordunuz, göstereceğim şimdi.
Baba ama arkadaşlar şimdi babamı göstereceğim, merak ediyordunuz.
Merhaba. Al oğlum.
Ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. Dediğim kişilere de abone olmayı unutmayın. Bay bay.